XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta en iyi Türk kurt evini kim yapacak onu göreceğiz. Noob mu yani ezik mi, yoksa pro mu yani pro mu, yoksa hacker mı yani hacker mı? Ben oyumu bu sefer Ezik'e kullanıyorum. En iyi Noob Reis yapacak diyorum. Siz de tahmininizi şimdi yapın. Değiştirmek yok. O zaman başlıyoruz. Ezik'le başladık. Kurt'a gelip selam verdi. Uf, kurt deyince aklıma Bobby geldi ya. Bobby'yi özledim. Bobby! Şu an çok güzel gidiyor Ezik'in evi. Yani ben beklemiyordum bu kadar iyi başlayacağını. Genelde biliyorsunuz toprak blok koyar. Ama bu sefer çok güzel yapıyor evi. Bak renk tonlarına bayıldım şu an. Tam kurt renk tonları, böyle beyaz ve gri harika gözüküyor. Bu sefer Ezik Reis'den ümidim var. Bence Pro'dan ve Hacker'dan daha iyi olacak yaptığı ev. Şimdi buraya merdiven koydu bak. Eve giriş çok güzel yaptı. Merdivenle giriyorsun. Evin içini yapıyor şimdi. Tam bir kurt Türk evi işte bu. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Mükemmel oluyor ev ya. Gerçekten mükemmel oluyor. Oy, şu eve bak. Tam olarak Minecraft kurtun aynısı oldu. Renk tonlarına kadar harika yaptı bence. Evin içi de mükemmel oldu. Biliyordum bu sefer Ezik'in başaracağını. Ezik Reis'e puanım on üzerinden tam olarak on. Gerçekten. İçine T N T koyma ama. Patlatacak mısın evi? Patlatıyor ya. Patlatıyor. Bu güzel evi niye patlatıyorsun Noob Reis? Of, yok etti evi. Bak bak kurtun gözleri açıldı kaçıyor lan. Beni de patlatır bu diyor. Gidiyor hemen. Hemen gidiyor. Şimdi sıra Pro'ya mı gelecek bakalım. Ezik Reis selam veriyor bak. Başarısıyla gurur duyuyor şu anda. Çok iyi bir ev yaptı. Bence onda on hak etti. Bu sefer Ezik'e onda on veriyorum. Şimdi bakalım Pro nasıl yapacak. Oo, çok gerçekçi başladı. Çok aşırı gerçekçi başladı Pro. Şu an resmen devasa yaptı kurt evini. Bu işte gerçek bir dev Türk kurt evi. Şuna bakın. Yuh. Dev gibi. Dev dev. Beyaz yapıyor aynı şekilde. Ezik'ten çaldın şimdi beyazı Pro Reis. Ezik'ten çaldın. Gidip başka renk yap. <laughs> Ezik'in evi çok güzel oldu ama bakalım daha iyi olacak mı diyeceğim ama yani bayağı iyi oluyor şu anda. Pro diyenler yenmiş olabilirler. Şu an gerçekten çok iyi oluyor. Oha. Çok gerçekçi yaptı. Ev aşırı gerçekçi oldu. Resmen gerçek kurt gibi oldu. Şuna bak, gözlerini falan yaptı. Kulaklarının içini yaptı. Tasma yapıyor. Oo, tasma yaptı. Çok iyi oldu tasma. Harika oldu tasma. Evin içi bile bir daha lüks oldu Ezik'in evinden ama Ezik'in evi tam olarak Minecraft'taki kurtun aynısıydı. Yani kusursuzdu. O yüzden hala onda on. Oo, bayağı iyi oldu. Bayağı iyi. Gerçekçi oldu. Çok gerçekçi oldu. Şimdi buna onda on vermezsek Pro Reis'e ayıp olur mu bilmiyorum ama buna onda on, buna da onda on mu versem ya? Bilemedim.
Şimdi Ezi'nin evine onda on verdim ama Minecraft'taki kurtun aynısıydı. O yüzden. Kurt gelip T N T ateşledi. Oo, patlıyor. Bak bak, patlaması bile iki saat sürüyor. O kadar büyük ev. Tamam, buna da onda on verdim ya. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Ama eğer hepsi onda on olursa, hepsi çok güzel olursa bu durumda en sonunda birinciyi seçeceğim. Yani şu an birinci net şekilde Ezik Reis, Noob Reis. <laughs> Çünkü o hep çok kötü yapardı. Bu sefer çok iyi yaptı bence. Önceki yaptığı toprak dandik evlere falan göre şu an yaptığı kurt ev mükemmel oldu. Şimdi hacker yapmaya başladı. Hacker'ınki ne kadar büyük. Daha büyüklüğünde lan. Pro'nun evinden bile daha büyük oldu. Oha, kemiklerini yapıyor. Kemiklerini Pro yapmamıştı. Hacker şu an kemiklerine kadar yapıyor. Oo, Hacker'ı yenmek zor olacak şu an. Hacker'ı yenmek zor olacak. Sıfırdan kemiklerini yaptı önce. Şimdi de vücudunu yapıyor. Kürkünü falan kemiklerinin üstüne. Oha, katman katman yapıyor. Önce kemik sonra vücut. Yani resmen kurdun kemiğini etini ayrı yapıyor. Oo, tabii ekleyerek yapıyorsun Hacker Reis. Hackleyerek yapmak kolay. Bu resmen devasa bir uzay üssü gibi oldu. Bu ne? Kurt şeklinde Türk uzay üssü. İşte bu. Yaşasın ırkımız. Oo, dev gibi. Ağzı falan var, açılıyor böyle. Bayağı büyük yaptı hacker. Ağaçların boyuna bakarak şu an bunun ne kadar büyük olduğunu görebiliriz. Dev gibi ve şimdi boyuyor kuyruğunu. Oo, çok iyi yaptı. Çok iyi yaptı. Şu an hacker'ınki Pro'nunkine bayağı fark attı bence. Yani şimdiden, çünkü görüntü olarak çok büyük ve kurtun şekli de daha çok hoşuma gitti Pro'nunkine göre. O yüzden şu an bu daha iyi oluyor. <gasps> Ağzından akan salya yaptı. Camlarla bakın, ağzından salya akıyor gibi. Üf, Hacker'ınki şu an aşırı iyi oldu. Noob'unki hala onda on ama onu söyleyeyim. Hala onda on. Hacker içini de yapıyor. İçi devasa. Halı falan koydu. Harika oluyor ev. Oo, bunu yenmek çok zor olacak. Bunu yenmek çok zor olacak. Çok. Bak bak bak. Yatak falan yaptı dev gibi. Bu, bunu patlatmayın bari ya. Çok güzel oldu. Bunu patlatmayın. Çok büyük bir emek var burada şu an. Patlatmayın, yapmayın, etmeyin. Şu kurta bakın. Çok iyi oldu bu. Hacker gerçekten bu sefer hackerlığını ortaya koydu. Bu bayağı iyi oldu. Bence hacker şu an Pro'dan daha iyi. O yüzden ee, şu anda birinci noob diyorum. İkinci hacker, üçüncü pro. <laughs> Evet, noob bir hala. Noob bir. Evet, evi daha küçüktü. Kurt evi daha küçüktü. Ama yine de noob'a göre çok iyi bir ev yaptı. Lan bütün kurtlar hacker'ı kovalıyor. Oha. Bu kurtun patlaması var ya, üç saat sürer. Oo, bak bak. Patlıyor patlıyor bitmiyor. Yuh. Lan hacker hareketini yaptın ha. Artistliğini yaptın. Artistliğini yaptın.
Oo, şimdi kim geldi? <gasps> Yüce geldi. Bakalım Yüce gelip ne yapacak? Hacker'ın da üstü bir şey yapacak herhalde. Ne yapıyor? Önce kemikleri yapıyor Yüce de şu an. Oo, dede geldi dede. Dede geldi şu an. Ayakta. Ayakta mı? Oha! Ayağa kalkıp kükreyen kurt mu? Oo. Oha! Bu sadece bir kurt değil. Bu resmen bir kurt adam evi. Evet. Bu artık adamlık da koydu ortaya. Yuh! İşte bu çok fena olacak. Bu gerçekten çok fena olacak. Yani böyle bir evde yaşamak bile zor olurdu yani. Çok büyük oldu bu ya. Az önce Hacker'ın evi bile bayağı büyüktü. Bu artık yani bakın ağaçlar yanında böyle tırnağın ucu kadar duruyor kurtun. Yuh! Dev gibi. Dev yani bu şu an içinde bir şehir dolusu Minecraft oyuncusunun yaşayabileceği kadar büyük bir Türk kurt evi. Au! Aa, tam av yaparken, kurtun tam av yaparkenki hali bu. Ayağa kalkmış kükrüyor ama gerçi bu kurt adam ya. Evet evet. Bu normal kurt değil yani. Kollara bak. Resmen pazuları var yani. Kurtun öyle pazuları olmaz. Bu resmen sporcu kurt adam yani şu an. Oo, bak bak. <gasps> Çok fena. Komple önce kemiği yaptı yine. Şimdi üstünü kaplıyor. Bayağı büyük oldu. Oo, bunun ağzı bile bizim Noob'un evi kadar şu an. O kadar büyük. <gasps> Mavi cam da koydu ağzına. Ya salyaların renk verdi resmen. Hacker bunu yapmamıştı. Şu an Yüce'nin evi çok iyi oldu. Bakalım dede nasıl yapacak? Oo, uf, çok iyi oldu. Aşırı büyük ve aşırı iyi oldu. Yani şu an gerçekten de bu hepsinden iyi oldu ya. Hepsinden iyi oldu. Ama kurt konseptinin birazcık üstüne çıktı yani bu. Şimdi kurt diyorduk. Kurt adama geçti yani. Yüce Reis'e o yüzden onda on vermeli miyiz? <laughs> Oo, bunun patlaması beş yüz yıl sürer. Üf, tamam, puanları veriyorum artık yavaştan. Tüm ev patlasın bakalım şöyle bir pat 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 pat. Of, hepsi yok oldu. Çok güzel bir ev yaptı gerçekten de. Ezik, Pro, Hacker ve Yüce'nin yaptığı Türk kurt evlerini gördük. Birinciyi söylüyorum. Benim için birinci Noob Reis oldu. Çünkü Minecraft'taki kurtun aynısını yaptı. Renklerine kadar çok iyi yaptı bence. O yüzden onda on veriyorum. Sonra arkasına ben Hacker'ı koyuyorum. Çünkü Hacker'ın yaptığı tam olarak bir kurttu yani. Dev gibiydi ve gerçekten kurttu. Yüce'yi üçe koyuyorum çünkü kurt adam yaptı yani. Evet, en büyük onunki ama şimdi büyükle göre değerlendirirsek zaten Ezik sonuncu olması lazım. Ben daha çok en güzel Türk kurt evi konseptine göre değerlendiriyorum. O yüzden Yüce'yi üçe koydum. Pro'yu ilk defa şu an sonuncuya koyuyorum. Dördüncü Pro.
Çünkü bence yani sadece daha büyük bir kurt yapayım derken o kadar da iyi yapamadı, hacker'a göre söylüyorum tabii ki, yoksa çok güzel bir evdi ama diğerlerine kıyasla bence daha alttaydı. Ezik bir, Hacker iki, Yüce üç ve Pro dört. Sıralamam benim böyle oldu. Sizinki nasıl oldu yoruma yazın bakalım. Gerçekten çok eğlenceli, ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip beni takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.